Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Holympos. Bugün serimizin on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Canlarım, bu bölümdeki planım bir won para kasmak, yani yüz M para kasmak olacak. Hızlı şekilde bütün farmları yapacağım. Sadece sonlarını göstereceğiz. İlk olarak burada bir abonoz damarı buldum. Sadece para edecek damarları kazacağım dostlarım. Damar kazacağız, metin keseceğiz, item düşüreceğiz. Her şeyi yapacağız. Bir won paraya ulaşmak için her yolu deneyeceğiz. Hızlı şekilde kazmaya başladım. Devam ediyorum. İlk abonoz damarımızdan elli sekiz adet cevher çıkartabildik. Devam ediyorum seri şekilde. Arkadaşlar şimdi de cennet gözü kovalıyordum. Burada hemen belirdi. Girişiyoruz hızlı şekilde. Biz de vurmaya şöyle başlayabilir miyiz artık? Evet, başladık. Süper şekilde bunun sonucunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şu kalabalığa bakar mısınız ya? Ne kadar çok insan oldu. Güzel şekilde kazmaya devam ediyorum bunu. Cennet gözü çok güzel para yapıyor şu anda. yüz on adet aldık bile, süper şekilde devam ediyoruz. Epey kalabalık oluyor. Madeni vurmak bile çok zor ama çok iyi şekilde ilerliyoruz dostlarım. İlk madenimizi kazdık, cennet gözünü. Oradan toplam üç yüz on adet aldık. Hemen burada bir tane daha belirdi. Buraya, buraya giriştim. Çok güzel şekilde bundan para kazanacağız dostlar. Cennet gözü çok güzel para yapıyor. Evet, buradan da bir miktar daha kastık. Toplam dört yüz beş yüz on sekiz adet oldu. Hemen şuraya bir abonoz damarı geldi. Abonoz damarına giriyorum. Bunu da hızlı şekilde kazıyorum. Bir tane de aşağıda abonoz var. Ona gideceğim bundan sonra. Burada kazanan herkes şimdi C'ye değiştirdi. Ben de C'ye değiştiriyorum. Büyük ihtimalle cennet e, damarı geldi yine. Onu bulmaya çalışacağım. C'ye değiştirip geldim. Hemen burada cenneti bulduk. Hızlı şekilde kazalım dostlarım. Çok güzel. Şu ileride de var bayağı büyük bir topluluk. Biz burada yerimizi almışken kazmaya devam ediyoruz. Oradaki cennet gözü damarımız kayboldu. Hemen C beşe atladım. Geldim. Burada var. Çok güzel. Cennet gözünü bulduk. Hem de boş etrafı. Yerimizi aldık. Kazmaya devam ediyoruz. Buradakini de kazdık. Kayboldu. Toplam altı yüz altmış dört adet cevherimiz oldu. Seri şekilde devam ediyorum. Burada bir midye varmış. C'ye değiştiriyorum dostlarım. C altıya geçtim ve burada yine de cennet damarı buldum. Bir arkadaş kesti, yer bulamıyorduk. Hemen oradan aradan sıvıştık buraya. Bunu kazıyorum şimdi de. Buradaki damarımız da kayboldu ama buradan pek bir şey alamadık. C ikiye atladım. Burada bir elmas damarı bulduk. Buna giriştim şimdi de. Elmas damarımız da kayboldu. Bundan da toplam elli iki adet almış olduk. Şimdi biraz daha maden kovalayabilirim veya gidip metin kesebiliriz. Daha sonra gelip yine cennet kovalayabiliriz. Sanırım metin kesmeye doğru yöneleceğim. Birazcık da metin keselim. Seri şekilde ikinci köye gidiyoruz. İkinci köyde metin bulduğumda sizlere gösteriyorum. Envanterimi düzenlemek için depocuya geldik. Buradan cevherlerimizin hepsini buraya koyacağım.
En son hep beraber bunları deneyeceğiz. Kaç adet geçirebildik, geçiremedik diye. Böyle düzen kurduk. Geyik boynuzunu da koyalım. Taşlarımızı da koyalım. Bu arada yan çarımızda taşlarımız var. Onlar bize lazım olacak. Biriktirmiştik. O bayağı güzel oldu. Şu dolunayın ikisini de koyalım. Yer kaplamasın. Şu artı basmalık itemleri de koyuyorum. Miğferi de koyuyorum. Kombomuzu da koyalım. Tamam. Şimdi metin kesmeye hazırız. Dostlarım çayınızı kahvenizi alın. Ben çayımı aldım. Metin aramaya başlıyorum. Çok keyifli bir farm olacak bu videoda. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Beni izlemeye devam edin. Metnimizi buldum. Seri şekilde kesebiliyoruz zaten. Çift elimizi de aldık elimize. Metni eritiyorum. Sadece sonuçları gösteriyorum size arkadaşlarım. Maşallah nazar değmesin Olympos'umuza ya. Ne seri kesiyor var ya. Süper. Büyü bozma taşımızı aldık. Beceri kitabımızı aldık. E T P'lerimizi alıyoruz hemen. Şu zırhlara da bakıyorum. Başka da bir şey yok. Neymiş beceri kitabı? Kurt atlayışı. Tamam abi devam. Bu arada artırma etkinliği de var. Hemen burada vahşi yüzbaşı buldum. Kestim. Birinci artırmamızı aldık. Bunları da kendi itemlerimize atacağız. Metin aramaya devam. Level up otuz beş olduk. Az önce söylemeyi unuttum. Şurada iki tane harika bir siyah metin buldum. Fakat level'ımız otuz beş olduğu için beceri kitap atmayabilir. Fakat keseceğiz, bırakmayacağız tabii ki. Diğeri karanlık metinmiş, pardon. Karanlık metinden drop alacağız ama siyahtan almayacağız gibime geliyor. Zaten kestik bile metni. Hıza bakar mısınız? Süper gidiyor, süper. Hemen bunu beraber kestik. Atacak mısın? Hayret, beceri kitabı geldi. Ne gelmiş? Şiddetli vuruş. Güzel. Devam ediyorum hemen. Karanlık metne. Karanlık metinimizin de içinden geçtik. Hemen ısı taşı artı sıfır. Beceri kitabımızı alalım. Artırma düştü mü? Artırma düşmemiş burada. Aa yo, düşmüş. İkinci artırmamızı aldık. Çok güzel. Beceri kitabı da yırtma atmış. Şuraları toparlıyorum. Yeni bir metin bulup geliyorum. Metini ararken şurada elmas damarı buldum. Hemen onu da kazıyorum. En son sonucu sizlere gösteriyorum burada. Buradan bir tane bile maden alamadık. Maden de kayboldu. Metin aramaya devam. Bir elmas damarı daha bulduk. Seri şekilde bunu da kazıyoruz. Vur abi. Şurada ne varmış? Altın damarı. O yaramaz. Elmas kazıyoruz. Çiçek çocuklarımız birikmiş. Evet, değiştir diyoruz. Şöyle onlu yapalım. Bunu değiştir diye diye bunları biriktireceğim. Her on tane de bir tane sandık alıyoruz. O sandıkları da alacağım. İçlerinden zannedersem mor pot çıkıyordu diye hatırlıyorum. Onlara bakacağız, deneyeceğiz. Bunların içinden lider artı da çıkıyor ama lider artı bize lazım değil. O yüzden hep beraber açalım. Mor pot çıkar umarım içinden. Pot geldi. Atamıyoruz da bu potu. Kalsın abi, o zaman kullanırız. Evet, bu işte dediğim. Yeşil iksir çıktı, bir de mor pot çıkıyor diye biliyorum bunun içinden. Metin taşı da çıktı, çok güzel. Yine yeşil iksir verdi, harikasın. Cesaret pelerini geldi üç adet. Ejderha madalyası geldi. Buradan yüz bin tecrübe puanı geldi. Buradan da lider artılı geldi. Lider artılı şu an işimize yaramayacak. Bunun süresi boşa gidecek ama önemli değil, gitsin. Metin atalım, neymiş? Üzüntü metni beş level. Bu olmalı işte. Şu elmas damarını bayağıdır kazıyorum. altmış adet çıktı sadece. Kazmaya devam. Dostlarım, oradan altmış adetten fazla elmas alamadık. Güzel yine, güzel diyelim. Bir tane yeşil potumuzdan bastım.
Metinimizi kesiyoruz. Abi çar çok seri kesiyor ya. Metini parçaladık resmen. Taşımızı gördüm yine. H T P'mizi gördüm. Beceri kitabı var. Buradan artırma attı mı? Artırma atmadı. Yeni bir tane metin bulup geliyorum. Canlar, metin bulmaya gideceğim de hava kılıcı aldık. Hava kılıcı on beş M. Ya ne kadar şanslı bir video. Bu müthiş oldu. Gerçekten harika. Devam abi devam. D H atıp geldim. Burada arkadaş metini parçalamış. Taşını almamış. Beceri kitabını da almamış. Pençesiymiş zaten. Bir işe yaramaz da. Biz yine alalım. Metin aramaya devam abi. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki şu anda herkes metin arıyor. Etkinlik olduğu için şurada hemen siyah metin bulduk. Burada kaydı kesmeyeceğim. Beraber keselim. Zaten çok seri şekilde kesebiliyoruz. Bakalım artırma vesaire bir şey alabilecek miyiz? Hadi güzelim. Metinimi at be. Beceri at ya hiç olmazsa. Bakıyorum hiçbir şey yok. Sadece taş attı. Taşımızı alalım en azından, devam. Yüzbaşını bulmuşken kesmemek olmaz. Bundan da atıyor bildiğiniz üzere. Patron sayıldığı için. Artırma verecek misin bize? Verecek misin? Vermedin. Teşekkür ederiz. Devam abi. Bir siyah metin daha yakaladık bu kalabalık, kalabalığın içinde. Vur abi hemen. Çok seri be. Baksana şu çara. Maşallah. Küreleri yerden aldım bu arada az önce. Otomatik hava bırakmıştı arkadaş. Oradan aldık. beş on M kadar edebilir. Beceri atar mısın siyah metin? Sen harikasın be. Beceri kitabımızı verdi. Ne gelmiş? Şiddetli vuruş. Güzel abi. Kıskançlık metnini de şurada yakaladık hemen kimse gelmeden. Kes abi, kes kes kes, hemen başla. Bu metinimizin de içinden geçmiş bulunmaktayız. Artırma kağıdı atacak mısın kanka? Aykan attı. Beceri kitabı ok yağmuru güzel. Artırma bu sefer atmadı, evet. Yok, görünmüyor. Sıradaki metnimize geçelim. Hemen ilerisinde bir tane siyah metin yakaladım. Bunu da kesiyoruz. Siyah metini de yok ettik. Bakalım buradan artırma alabilecek miyiz? Buradan becerimizi aldık. Güzel. Artırma alamadık ama. Hamle. Güzel. Taşımızı da aldık. Başka da bir şey yok. Devam abi. Bir karanlık metni daha yakaladık. Hadi bakalım senden bir artırma kağıdı istiyorum karanlık metinciğim. Attım mı abisi? Beceri kitabımızı aldık. Canavar taşımızı aldık. Artırma. Artırma göremedim. Yok. Yine artırma alamadık burada. Hemen başka metne doğru koşacağım. Şunları bir toparlayayım. Başka alacağımız bir şey buradan yok. Düşen kitabımızda uçan tılsım beceri kitabı düşmüş. Bu da yaramaz ama üstümüzde kalsın yine. Yeni metin aramaya koyuldum. Bulup geliyorum. Hemen siyah metin yakaladık burada da bir tane. Yak havayı abi. Bin bineğine tamam. Metnimizi su içer gibi içtik. Bakalım beceri kitabı. Evet attı. Süpersin sen ya. Ne geldi? Bir de büyülü keskinlik. Abi bugün ne oluyor ya? Mükemmel gidiyor. Büyülü keskinlik aldık. Hava kılıcı aldık. Tamam abi, bu para kasma işini sevdim ben. Devam ediyorum. Evet, bir siyah metin daha bulduk. Epey bir arayışın sonunda hemen bu metnimizi de kesiyoruz. İnşallah artırma atar bu sefer ya. Atladı. B K alamadık bu sefer. Sadece taş attı. Bir sonraki metnimize gidelim. Dostlarım burada da bir kıskançlık metni buldum. Hemen girişiyoruz. Metnimizi kırmak üzereyiz. Abi ne güzel hasar veriyoruz ya. Vallahi metin falan dayanmıyor. Sürekli olsa sürekli keseceğiz. Hemen bakıyoruz. Beceri kitabımız geldi. Taşımız geldi.
Dönüşüm küremiz geldi ama artırma gelmedi. O da gelse güzel olacaktı. Hemen şuraları toparlıyorum. Ruh vuruşu gelmiş. Güzel, devam. Karanlık metni bulduk şimdi de bir tane. Hemen buna da girişiyoruz. Vur abi seri seri. Çok iyisin. Metnimizin içinden girdik, dışından çıktık. Artı iki hız taşı. Beceri kitabı verdi. Artırma geldi mi? Artırma yine gelmedi ya. Beceri neymiş? Şimşek atma. O da iş yapmadı. Hemen devam ediyorum yeni bir metne. Şimdi de karanlık metni bulduk. Buna girişiyoruz dostlar. Metnimizi çok çok seri bir şekilde kestik. Bir çevirme atalım şuraya. Savurma taşı attı. Beceri kitabı geldi. Burada da artırma yok. Beceri kitabı da şimşek çağırma gelmiş. Bir tane değerli taş parçası gördüm. Neyse devam yeni metne doğru. Evet dostlarım, YouTube'dan takipçimiz Berk yanımızda şu anda arkadaşımız. Bize yardımda bulunmak istiyor. Bunu sizlere göstermek istedim. Hepsiz ve yardımsız serimize devam ederken geçen günlerde aldığım bir karar vardı bildiğiniz gibi. Bu kararı uygulamadık. Fakat kendisi bize yardımcı olmak istedi. Biz de kabul ediyoruz. Kendisini kıramadım daha doğrusu.
Teşekkür ederim. Hediyeleri kabul ettiğin için bu arada.
Rica ederim, çok sağ ol Berk. Kabul ediyorum, bunların hepsini kullanmayacağız ama işimize yarayan şeyler en azından ufak ufak kullanırız. İş gereği oyuna çok vakit ayıramıyorum. Yani o yüzden böyle ufak çaplı bir yardımı kabul ettim. Pek ufak sayılmaz ama içinden gelmiş, ısrar etti bayağı. Ben de kırmak istemedim. Tekrar tekrar teşekkür ederiz kendisine. Canlar, şimdi arkadaşımız bize biraz da balık sandığı vermek istedi. Bunları alıp ee, rica etsem açar mısın dedi. Hep beraber açalım. Belki içinden siyah at çıkar veya hız iksiri vesaire çıkar. İşimize yarar en azından. Artırma kağıdı geldi bir adet. Zen fasulye, beş yüz yang, ejderha madalyası. Dediğim gibi hız iksiri geldi. Bir tane daha hız iksiri geldi ve siyah at geldi. Siyah at bayağı iyi oldu. Bir yerden bir yere koşarken epey işimize yarayacak. Şimdi bir tur daha alacağız. Daha sonrasında teşekkür ediyoruz tekrardan arkadaşımıza. Bize yaptığı yardım epey bir makbule geçti. Hepsini size göstereceğim aldığım itemleri. Dediğim gibi bir tur daha veriyor arkadaşımız. Sığar mı envanterimize? E, alalım. Evet, sığdı. Tam geldi hatta. Şimdi şuradan birkaç tane taşımızı yere atalım. Açıyoruz. Kutsama parşömeni geldi. beş yüz yank geldi. Kritik isabet. Zen fasulye kritik. Şöyle göstereyim, daha güzel olacak. Kahramanlık madalyası da geldi. Bu da hasarımızı epey bir artıracak. Bayağı güzel oldu. Delici isabet geldi. Gizemli ışık ve saldırı iksiri geldi beş adet. Arkadaşımızdan alacaklarımız bu kadardı. Epey bir yardım yaptı bize. Birazdan ne aldığımızı göstereceğim sizlere dostlarım. Şimdi arkadaşımızın bize vereceği itemler bitti. Seri şekilde bize ne verdiğini gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Öncelikle balık sandığı vesaire verdi. İçinden bir tane kahramanlık madalyası aldık. Daha sonrasında siyah at aldık ve kutsama kağıdı aldık. Daha sonrasında hava kılıcı B K verdi üç adet. iki adet büyülü keskinlik verdi. Depoya koydum. iki adet öfke verdi. Daha sonrasında şöyle bir e, kostüm kaskı verdi kırk iki günlük. kırk iki günlük yine zırh kostümü verdi. Şu şekilde on delicili yirmi eşya düşürmeli abonoz bilezik verdi. Daha sonra artı dokuz abonoz küpe yirmi eşya düşürmeli verdi yine. Artı dokuz beşgen kalkan sersemlikli, karanlık tılsım, dolunay, artı yedi beşgen kalkan ve şu şekilde bir grane küpe verdi. Ee, yani çarımızı dizdi arkadaşımız.
Açık söylemek gerekirse dostlar. Bu saatten sonra metinler korksun bizden ve seri şekilde para kasmaya başlayacağız. Tekrardan metin kesimine dönüyoruz. Arkadaşlar e, yardım almayacağımı söylemiştim. E, fakat sonraki bölümlerde dediğim gibi bir fikir değişikliğine gidiyoruz diye. Yani arkadaşımız bu şekilde bir yardım yapmak istedi bize. Birazcık gelişmemiz, gelişmemizi istediği için. Ben kabul etmek durumunda kaldım ama bu kadar bir şey vereceğini düşünmüyordum. Epey bir güzel itemler verdi bize. yirmi eşya düşürmeli vesaire. Onun dışında şu an çarımız makine oldu yani şu an çöle de gidebiliriz. Vadiye gidip orada da metin kesebiliriz. Şu anda her yerde metin kesebiliriz. Çarımız dayanır. Kendisine dediğim gibi teşekkürümüzü ettik. Bayağı güzel itemler verdi. Bugün de biz bir won para kasacaktık dostlarım. Şu şekilde B K'larımız burada. Şimdi gidip yaptığımız cevherleri geçirmeye çalışacağız derken şurada metin buldum. Karanlık metnini kesmemiz gerekiyor. Onu bırakamam. Hemen metne bir girişelim. Metini patlatmak üzereyiz. Hasara bakar mısınız? bir nokta iki yüz K'ya kadar çıktı. Hemen artı iki hız taşımızı alıyoruz. Beceri kitabımız, parmak darbesi güzel. Onun dışında şurayı artırmayı aldık sonunda ya. Bu arada az önceki artırmayı e, karanlık tılsımını attık dostlarım. Arkadaşımız dedi. yirmide buz direnci getirdi ona. Epey güzel bir e, tılsım oldu. Para edecek bir tılsım oldu. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Bakıyoruz başka burada işimize yarar bir şey yok. Bugünün başlığı bir won para kasmaktı. Seri şekilde gidiyoruz. Cevherlerimizi işliyoruz. Bakıyoruz bir won para yapmış mıyız, yapamamış mıyız? Envanterimize şöyle bir düzen çektim. Şimdi gidelim cevher dönüştürücülerini bulmaya. Şöyle cennet gözü simyacımız burada. Hemen basıyoruz üstüne, evet diyoruz. Seçiyoruz abi taşımızı. Çok güzel, bir de bir. Bakalım ikide iki atabilecek miyiz? Evet diyorum. Taşımıza basıyoruz. Ah be, yandı, yüz tane boşa gitti. Tekrar basıyorum. Çok güzelsin, iki oldu. Şöyle tekrar basıyorum. üç oldu. Biyoloğun önünden geçerken biyoloğumuzu da verelim hızlı şekilde. Bunu vermemiştik ve yedi adet kaldı. Çok güzel, bu da geçti. Tekrar cennet gözü simyacısında görüşelim. Simyacımıza geldik. Hemen cennet gözümüzü tekrar deniyoruz. Başarıyla sonuçlanmadı. Ne olur geç ya. Ah be, ikisini de yaktık. üç adet cennet gözü alabildik. Epey kötü oldu bu bizim için. Bu da başarısız. Bu da başarısız. Bunları burada basmamın sebebi başka yok arkadaşlar. Hepsini mecbur burada basacağız. Bir tane altın alabildik. Elmas lütfen. Elmas. Başarısız. Başarılı. Tamam, bir tane de elmas geldi. Bakır. Başarısız. Ve sonuncumuz da başarısız. Bu kadar da bir taş elde ettik buradan. Pazar bölgesine geçelim ve fiyatlarımıza bakalım. Bir won kasabilmiş miyiz? Şimdi arkadaşlar on üç buçuk M elmas yapıyor. Topluyorum bunları ben. Altın üç yüz K yapıyormuş. Tam bunu yazmaya bile değmez. Cennetin gözyaşları. Tanesi on beş M kadar ediyor dostlarım. Bundan da üç adet var. üç adet elmas ekleyince de elli sekiz buçuk M paramız oldu. elli sekiz buçuk bunlarla beraber yuvarlayalım. elli sekiz buçuk altmış M diyelim. altmış M. Büyülü keskinlikler şu anda on iki M, altmış, yetmiş iki M yaptı. Hava kılıcı da on beş M, yetmiş iki, yetmiş yedi, seksen yedi M.
Daha sonrasında buradan dönüşüm kürelerimiz var. Bunlar da aşağı yukarı ikişer M'den hesaplasan sekiz M yapar. seksen yedi miydi? seksen yedi. doksan küsür. beş tane değerli taşla beraber de bir won para kasmış bulunmaktayız. Burada da kanıtı var dostlarım size. Şurası ve burası da kanıtı. Yani üç saatte bir won para kasılabiliyormuş. Ve düşük level farmında. Bilginiz olsun, biz başardık. Bir dahaki bölümde de pazarımı kuracağım. Satışlarımızı yapıp ateş itemlerimizi ufaktan ufaktan almaya başlayacağız. Evet dostlarım, bu bölümlükte bu kadar olsun. Berk arkadaşımızın bize yaptığı yardımdan dolayı çok mutluyum. Çok güzel şekilde çarımıza itemler gelmiş oldu ve artık çarımız her yerde dayanabilecek. Benimle beraber Nostalji Metin iki tadını aldıysanız kanalıma abone olun, takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.